Biliyorsunuz rahmetli Gün Sazak Bey'in ölüm yıl dönümüdür yarın. Kendisi şehit edilmiştir. Sebebi de hepiniz hatırlayacaksınız. Cumhuriyet tarihinde ilk defa gümrüklerdeki kaçakçılık onun zamanında sıfıra indirilmişti. İşi bozulan kaçakçılar dev sol örgütünü taşeron olarak kullanıp evinin önünde şehit etmişlerdi. 12 Eylül darbesi olduğunda bizi hepimiz içeriye götürdüler. Avukatlarımız gelip gidiyor. Bu arada avukatlar kaçakçıları da sıkı yönetim askeri ihtilal içeriye almış. Savcılar bunları sorgulamışlar. Onların ifade tutanaklarından bize örnekler getirdiler. Kaçakçıların ileri geleni diyor ki, biz diyor çok iyi iş yapıyorduk. Bulgaristan'dan silah dahil her şeyi getiriyorduk tırlarla. Bize parasını versin, bir de hangi adrese gideceğini söylesin isteyen evinin önüne indiriyorduk diyor. Ve kimse bizden bir şey sormuyordu. Çok geliştik, çok geniş bir kadroyu çalıştırıyorduk. Her şey düzenli gidiyordu. Fakat Gün Sazak diye birisi geldi, bakan oldu. Namık Kemal Zeybek de onun müsteşarıydı. Onu da kaydetmemiz lazım çünkü rolü büyüktür. Bunlar bütün kapılara ülkücü, namuslu çocukları gönderdiler. O tabii namuslu demiyor. Ben ilave ediyorum. Ülkücü çocukları gönderdiler. Kuş uçmaz oldu diyor. İşlerimiz bozuldu. Bekledik bekledik düzeleceği yok ve iflas noktasına geldik. Geniş bir kadro ve teşkilatımız var. Dağılmakla karşı karşıyaydı. Sonra aramızda toplandık bütün ileri gelen kaçakçılar. Bir havuz yaptık. O havuza herkes belli bir para koydu. Ve bu parayla devrin muhalefet partisi başkanı Sayın Bülent Ecevit'e gittik. Bu hükümeti biz düşürebiliriz. Yalnız şartlarımız var dedik diyor. O gazetelere meşhur Güneş Motel pazarlıkları, görüşmeleri denilen hadiseyi anlatıyor. Adalet Partisi'nden 12 kişi istifa edince hükümet güven oyu sayısının altına iniyor. Yalnız bunun 11'ine bakanlık vereceksiniz diyor. 1. 2. Gümrük Tekel Bakanı ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı bizim söylediğimiz isimler olacak diyor. Mataracı ve Hilmi İşgüzar.
Ecevit de tamam diyor. Hakikaten 12 kişi istifa etti. Hükümet düştü. Ecevit yeni hükümet kurdu. Bunların 11'ine de bakanlık verdi. İkisine de bahsedilen bakanlıkları verdi. İşlerimiz düzeldiydi diyor. Yeniden artık her şey düzgün gidiyordu. Fakat ihtilal oldu şimdi bu defada. Bizi yakaladınız, getirdiniz. Hadise bundan ibaret diyor. Biraz sıkıştırınca bunlar söylemişler. Onların tutanaklarını söylüyorum ben size, okuduğumuz tutanakları. 78 yılı Bütçe Plan Komisyonu'nda devlet bütçesi görüşülürken CHP içerisindeki sosyalist grup vardı. Onun da başkanı sağ şimdi Genç, ne Genç?
Süleyman Genç.
Süleyman Genç'ti meşhur. O bir konuşma yaptı. Ben de dinledim. Tutanaklarda da vardı. Plan Bütçe Komisyonu tutanaklarında. Dedi ki, Atatürk devri dahil gümrüklerdeki kaçakçılık hiçbir zaman durdurulamamıştır. Felsefesi benim felsefeme karşı ama söylemek mecburiyetindeyim. Bu Gün Sazak zamanında bu durduruldu dedi. Yani bu da bir başka delil olsun diyor. Yoksa bizim kanaatimiz, bilgimiz kendimizce var da bizim dışımızda iki belge ve bilgi de size sunmuş oldum ve şehit edildi. Dev sol kaçtı. Yurt dışına, yurt içine. Bunların birkaç tanesi yakalandı. Birkaç tanesi de kırmızı bültenle aranma kararı alındı. Ben 2007, affedersiniz 97 yılında tekrar meclise döndüğümde bir soru önergesi verdim. Bu Gün Sazak'ın katillerinin tamamı yakalandı mı? Dosyasında yapılan işlemler nelerdir? Diye bana verilen cevapta, ben biliyordum zaten de tescil edilsin diye verdim. Bırakıldığı noktada, yani o günkü sıcak hadise döneminde ne yapılmışsa o noktadan sonra bir kelime ilave edilmemiş dosyaya, bir adım atılmamış. Diğer kaçanlar, Fransa'ya falan sığınanlar bilindiği halde talep edilmemiş idi. Yani millet davası, vatan millet devlet davası, inanç din iman davasını güdenlerin garipliği de burada karşımıza çıkıyor. Onu da bir iç acısı olarak burada ifade etmeliyiz. Gün Sazak hakikaten çok akıllı, iş hayatından da geldiği için çok pratik çözümleri olan çok değerli bir yöneticiydi. Nur içinde yatsın. Milletimize hizmet etmiştir ve bir örnek vermiştir. İstenirse hiç olmaz denilen işler olabilir. O örneği hiç kimsenin unutmaması lazım. Evet, Allah rahmet eylesin.